İyi günler efendim. Bugün sizlere tarçınlı barbunyamı yapacağım. Hastalıktan daha yeni kurtuldum. Bugün size ilk sunumum olacak. Ben şimdi sunumumdaki şeyleri size anlatayım. Haşlanmış taze barbunyamız var. İçine koyacağımız kapya biber ve yeşil biber, havucumuz, sarımsağımız, soğanımız, domatesimiz ve zeytinyağımız burada. Şimdi ben onları şöyle tencereme alıyorum. Ocağımı yaktım. Ocağımın üstüne koyuyorum. Zeytinyağımı da şöyle göz kararı bir fincan, bir çay bardağı kadar şöyle dolduruyorum. Bunun içine soğanımı koyup soğanımı koyup sarımsağımı da şöyle koyuyorum. Şöyle bir çevireceğim onları ilk önce.
Şake, çalıştığın yerlerde de böyle ha- hazırlar mıydın önceden her şeyi?
Tabii tabii yanımda yardımcım olurdu. Onlar keser doğrarlar. Ben de böyle şey yapar. On, hem onlara gösterirdim yaptığım yemekleri hem kendim şey yapardım. Hazır, her şeyim hazır olacak yani doğranmış. Mutfağa girdiğimde ben beklemeyeceğim yani. Biraz kaprisli kadınımdır. Soğan falan kesmeyi de sevmem pek.
Evet biliyorum, hazır soğan, doğranmış soğanları pek seversin.
Onun için evde bile hazır soğan kullanıyorum.
Hazır soğan olmazsa olmaz.
Evet, evet, evet. Şimdi tembellik yapıyorum. Şeyi de kullanıyorum artık. Fresh'in şeylerini kullanıyorum. Ispanağını, taze fasulyesini, bamyasını çok severim ben.
Evet.
O da yüz lira, o da şey. Hiç olmazsa da ayıklanmış temiz alıyorum, mis gibi yiyorum. Bir de kolaylık, bir de yalnız yaşıyorum ya, fazla almama da gerek olmuyor.
Kolaylık diyorsun. Evet. E, zor bir süreçten de geçtin.
Onun için
İki tane üst üste ameliyat oldun.
tabii tabii çok zor ameliyatlar geçirdim yani, şöyle böyle değil.
Evet. Hem de bu sıcaklarda.
Şimdi bunun içine yavrum yeşil biberimi ve kapya biberimi de koyuyorum. Onları da şöyle bir karıştırayım. Ve havucum, kesilmiş havucum. Onları da şöyle bir koydum. Şöyle bir kavuruyorum şimdi.
Çok da kilo vermişsin Şake, biz seni görmeyeli.
on on üç kilo verdim. Yaşlandım yani, yaşlanmışım çıktı ortaya artık. seksen rahat diyebilirim yani. Kimse inanmıyordu seksen dediğim zaman. Şimdi artık herkes inanır. Ama işte
Yok yok, hala kimse inanmaz.
başa gelen çekiliyor biliyor musunuz?
Evet. Yine iyi atlattın canım.
Evet, iyi atlattım ama çok da sıkıntı çektim. Çok sıkıntı çektim. Domatesimizi de koyduk içine.
Onu da şöyle bir karıştıralım. Biraz da şöyle domates sosumuzdan alalım.
Emre Bey yardımcı olur musunuz?
Bir yardımcı olur musunuz bana Emre Bey? Ne olur size zahmet olacak. Teşekkür ederim. Ben şöyle muhakkak her yemeğime şöyle iki tane kesme şeker atarım ki lezzet tat versin diye.
Yemeğin biraz gazını da alır derler değil mi bu baklagillerin şeker?
Şimdi şöyle bir şey, ben her şeyi koyuyorum Neşeciğim. Her yemeğime benim şeker var. Pilavıma da koyarım bir tane kesme şeker. Makarna yapsam da makarnama da koyarım ve çok lezzetli olur. Yani benim yemeklerim şekersiz değildir. Hepsinde şeker vardır. Şimdi tuzunu koyuyorum yavrum böyle. Biraz karabiber. Şimdi size de anlatacak şeylerim var da şunları bir ayarlayalım, koyalım. Onlar pişene kadar sohbetimizi ederiz biz de güzel güzel. Biraz da pul biber koydum içine. Şimdi şöyle bir de tarçınını koyuyorum, çubuk tarçın. Ve haşlanmış fasulyemi de dolduruyorum böyle. Bunları böyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hepsini birden suyunu da koyup bir on beş dakika şöyle bunu bir pişireceğiz. Biz de sohbetimizi edelim. Nasıl günlerimi geçirdim anlatayım size. Çok zor günler yaşadım ama şimdi çok çok iyiyim.
Maşallah.
Bugün ilk olarak geldim size. Sokağa çıktım ve tek başıma da geldim. Çok mutluyum.
Üç ay oldu en az değil mi Şake?
Yok.
Kaç ay oldu?
Beş ay oldu tam.
Beş ay.
Tam bugün beş ay oldu ameliyatım. İki ameliyatım yani. Üç ay bir yaşa oturdum öyle, bir ameliyat oldum. Üç ay sonra bir ameliyatta oldum şimdi işte. Bir buçuk iki ayda oldu.
Şimdi ne diyor doktor peki?
Şimdi iyisin.
Sahalara ne zaman dönüyorsun tamamen?
Sahalara vallahi bilemiyorum nasıl döneceğimi de bilemiyorum. Yani nasıl döneceğim bilemiyorum ama döneceğim yani. Çıkacağım yine. Geçen gün şeye gittik. Cumartesi günü. Ordu evine gittik. Büyükçekmece Ordu evine gittik. Havuza gireyim mi girmeyeyim mi tereddüt ettim ama girmedim. Korktum girmeye. Ama keyfimi yaptım. Biramı içtim. Kızarmış patatesimi yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Ondan sonra bademimi yedim.
İyi gelmiştir.
Güzel bir keyif yaptım. dört beş saat oturdum, iyi geldi bana yani. Oradaki şey bana çok iyi geldi.
Tatile giderdin böyle olmasa. Nerelere gitmeyi seviyorsun sen? Bir Datça sev- sevgin var.
Şimdi benim Datça'ya gitmek istiyorum da bekliyorlar ama şu ay bir çıksın, Ağustos'ta bir çıksın, belki giderim. Çekimlerde olmasa, çekimlerimiz olduğu zaman pek çıkacağımı tahmin etmiyorum yani. Gidersem çünkü bırakmazlar kolay kolay. iki üç ay, iki ay bırakmazlar beni. Çünkü
Eskiden ne yapardınız tatillerde?
tatillerde ben hep gezerdim, çalışırdım. Şimdi ben şöyle bir şey, Kaş'ta çalıştığım zaman sabah dokuzdan üçe kadar mezelerimi yapardım. yirmi otuz tane, kırk tane meze yapardım. Ondan eve gider işte üstümü değiştirir, bir banyomu yapar, evimi toparlar, yemeğimi işte gene misafirlerim varsa onlarla sohbet muhabbet. Altı buçukta giyinir, kuşanır, süslenir. Aşağı giderdim, tezgahımı açardım, böyle masa üzerine açardım tezgahımı. Yedi buçuk dediğimi benim tezgah hazırdı. Herkes gelirdi, müşteriler işte. Sorarlar şu nedir, bu nedir. Herkese tattırırdım böyle. Ve akşama kadar, on bire kadar hiç meze kalmazdı yani. Kalanını da işte böyle küçük kaplara çeker, buzdolabına koyardım. E Bodrum'da da öyleydim. Bodrum'da patronum derdi ki Şake sen fazla kendini yorma, sen bana akşam lazımsın. Çünkü masaları gezerdim. Rakı bardağı elimde. Masaları gezer, hoş geldiniz derdim. Herkesin hoşuna giderdi. Yaşlıyım ya, şimdi kimse sevgilisini falan benden kıskanmıyor, kocasını kıskanmıyor. Yaşlı bir kadın.
Şake güzelsin ya, seni herkes kıskanır.
Ama yok, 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 hiç kimse kıskanmaz. Hoşum, hoşuma da giderdi öyle onların bana ilgi göstermesi. Hem yaşımdan dolayı hem işte mesleğimden dolayı saygı gösterirlerdi. Güzel şeylerim olmuştur yani. Sizler ne yapıyorsunuz bakayım ben yokken? Neler yaptınız?
Sıcaktan ölüyoruz Şake ya. Bu sene İstanbul çok felaket.
Yanıyor, yanıyor evet.
Senin evin serin.
Benim evim senin şöyle bir şey. on birinci kattayım ben. Bir de güneşi sabah görüyor. Ondan sonra birazcık şey oluyor yani, serinliyor rüzgarda. İki kapıyı da açıyorum, balkon kapılarını. Püfür püfür esiyor. Zaten sokak.
Sarıyer de özlemiştir seni.
Kim?
Sarıyer de özlemiştir seni diyor.
Ay Sarıyer'i ben özledim. Vallahi hiç sorma. Bir özledim, bir özledim ki görme gideceğim ama ne zaman bilemiyorum.
Beraber gideriz.
Hep beraber gideriz.
Evet. Bu sıcaklarda buzlu buzlu.
Vallahi ben seviyorum.
Ha.
Yani arada bir çocuklar geliyorlar işte, böyle masayı kuruyoruz. Vallahi bir duble içiyorum, hiç bakmıyorum şeye.
Torun ne yapıyor?
Hay torun neler yapmıyor ki bana. Şimdi böyle hastayım ya, geliyor. Bana yaya der o. Yaya, çen haştaşın. Evet çocuğum hastayım diyorum işte. Yere otur oynayalım diyor ama oturamıyorum ama haştaşın değil mi sen yaya diyor. İşte akşam üzeri gitmeye kalktılar. Oğlum dedim ben de geleyim mi sizle dedim. Anne yayam bizde gelebilir mi? Yerimiz var mı?
İşte annesi bana gösterir bazı, banyoda olur. Yıkanırken gösterir. Emre gelin beni yıkar mısın derim. Sen gel maaştaşım, biz gelip seni alırız yaya. Böyle işte onunla vaktimi geçiriyorum. Yani o benim şeyim oldu, terapim oldu yani.
Evet.
Dünyam, yaşama gücüm yani.
E sen hiç evde duran bir insan değilsin vallahi, bu beş ay iyi dayandın.
Değilim ama vallahi hiç sorma, hiç sorma. Ne yapıyorum biliyor musun? Sabah kalkıyorum, kahvaltımı ediyorum. Toparlıyorum şeylerimi, işte kahvaltı şeylerimi. Ondan sonra yatakları şöyle bir havalandırıyorum şeylerimi. Evi toparlıyorum. Yine elim işte durmuyor. Bir şeyler yapacağım. Hemen yatağa geçiyorum. Televizyonu açıyorum. Oradayım. Akşam da sekiz buçuk dedim mi yemeğimi yiyorum sekizde. Sekiz buçukta ışıklar kapalı. Televizyon altındayım ben. Oğlum kızıyor, ne diyor, şeye gireceksin yani. Kötü şeyler olacak diyor. Çık artık salona geç otur diyor. İdare ediyorum yani.
Yemeğin kokusu gelmeye başladı, nefis.
Evet.
Bunu soğuk yiyeceğiz.
Bu soğuk yenecek.
Evet.
Ama bunun biraz piş pişmesi daha lazım yavrum.
Evet.
Ondan sonra ki havuçlar şeyler yumuşasın, boşaltalım.
Bütün o tarçın geçsin tadı.
Tabii, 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 tabii. Şimdi bu piştikten sonra da bunu biraz kabımıza alacağız. Üstüne maydanoz da süsleyip servise hazır olacak. Yemeğimiz pişti. Şimdi açıyorum kapağını. Yemeğimizi tabağımıza boşaltacağım.
Küçük vantilatörümüz sıcaklarda.
Hmm. Evet, evet.
Başka türlü yaşanmıyor.
Çarptı beni, çarptı, çarptı beni. Şunu şöyle alacağım elime. Başka türlü koyamayız çünkü. Tarçınlı barbunyamız da hazır vaziyette. Şimdi güzelce boşaltayım ki bunu güzel süsleyelim. Şeyi de güzel olsun. Görüntüsü de güzel olsun. Tarçını koymuyoruz içine ki görüntüsü bozulmasın diye. Ha, şöyle. Tamamdır. Yemeğimizi boşalttık. Tenceremizi aşağı alalım. Şöyle koyalım. Üstüne de şöyle maydanozumuzu da süsleyelim. Tarçınlı barbunyamızı şöyle güzel bir süsleyelim. Ondan sonra görüntümüzü verelim. Hmm. Yeter herhalde bu kadar değil mi şey?
Güzel görünüyor Şakacığım, eline sağlık. Kokusu da çok güzel.
Ha.
Tamamdır. Tarçınlı barbunyamız hazırdır, pişmiştir. Servise hazırdır.
Eline sağlık Şake.
Ba- bakalım beğenecek misiniz? Hoşça kalın. Öpüyorum sizleri.